Imposter biziz.
Evet, plan şöyle. İlk normal davran, elektriği kes, beyaz direkt öldür. Kendi öldürdüğün şeyi bilir. Pembe cinsiyetçi yaklaş. Bu insanları kızdırır. Biri gitti. Sonra storage'ı kapat. Boş ver, hepsini kapat. İnsanlara panikle. Oksijenli. Yeşilin önünde kırmızı öldür. O reportlayacak.
Yeşil senin öldürdüğünü söyledi.
Beyin yıkama simülasyonunu başlat. Kendi yaptığını söyleyecek. Kazanmaya az kaldı.
Bize artık güvenmiyorlar.
Feda protokolünü başlat. Sen siyahı öldür. Reportlayıp seni ifşa edeceğim. Senin imposter çıkınca güvendeyim. Herkes kameradayken bir kill daha. Uga buga'ya move. Kazanacağız. İlk normal davran. Tamam, elektriği kapat. Öldü. Şimdi sırada... Ee, tamam. Video çekiyorum.
Bu benim şey değil mi amına koyayım?
Imposter var. Lan! Yavaşla. Tamam, bu son. Tamam, bu son. <laughs> Ne oluyor? Lan durun! Gerçekten şu oyunda hile mi kullanıyorsun? Oyunda dereceli bile yok. Lan, lan ne oluyor? Ne? Ne? Ne?
Aa, var mı lan böyle bir şeyler?
O, oyundan düştüm lan.
Nerede buldun?
Oksijene giderken...
Nerede?
Nerede? Oksijen... Oğlum susun da söyleyeyim. Oğuzhan değil mi? Oğuzhan değil mi? O... Ne?
Aa.
Ne? Hayır, bir dakika konuşayım. Lan sus! Lan bir konuşayım, bir dur. Hayır, oğlum report... Oğlum reportladım, bir konuşayım, dur. Hayır arkadaşlar, bir dakika, bir dinleyin, bir dinleyin, bir dinleyin. Kamu olan. Lan kaçıyor. Düğmeye koş, düğmeye koş, düğmeye koş, düğmeye koş, düğmeye koş.
Anladım.
Lan <laughs> çok garip bir an oldu. Lan niye öldürüyorsun? Ne? Soğan mikrofonuna çıkan.
İlk defa impostor.
İzleyin, aklıma fikir geldi.
Ne oldu?
Beyaz önümde vente girdi. Laboratuvardaydık, direkt vente atladı. Direkt emergency'ye
Oğlum, beyaz ölmüş.
<laughs> Ya hayır ya, pro gamer nasıl görünür?
Oha.
Şerefsiz. Mavi öldürmem lazım. Hayır kaçma. Hayır emergency koşuyor. Hayır ya hayır.
Abi saniye izledim. Fake test yapıyor. Ben izleyince direkt öldürmek için kovaladı, direkt asın.
Sen tamamen psikopat bir or...